Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Aleyküm selam.
Şimdi bu akşam masada öyle sohbet ediyorduk. E, Mevlüt Usta gelmiş sağ olsun. E, Orhan Bey burada. Bizim İbrahim Bey burada.
Merhaba. Hayırlı akşamlar.
Bu İlyas kardeşimiz.
Merhabalar.
E, Murat'ı zaten tanıyorsunuz.
Merhaba, hayırlı akşamlar.
Bu bizim e, kameraman kardeşimiz. E, ben kendimi göstermiyorum. Bugün çok çalıştım. Her yerim toz, toprak, kümesleri temizledik. Şimdi oradan e, <clears throat> sohbette Mevlüt Usta bir şeye değindi. Onun için e, hoşuma gitti. Hem damızlık ve hem hastalık e, hususunda anlatıyordu. Ondan dolayı e, şey yapayım dedim. E, sizi de bilgilendireyim diye Mevlüt Usta'nın fikirlerinden yararlanalım dedim. Evet arkadaşlar, şimdi Mevlüt Usta az önce dedi ki e, vebadan herkesin hayvanı ölüyor. Bunda dedi bir yanlışlık var. Yanlışlığı e, nerede? Onu da açıklık getireceğiz. Hep beraber bunu fikir yürüteceğiz yani. Buyur Mevlüt Usta, demin anlatıyordun.
Herkese hayırlı akşamlar. Bütün hobidaşlı, yani bu işiyle ilgilenen arkadaşlara hayırlı akşamlar. Şimdi şimdiki hani hobidaşlar pek dinlemiyor bizi.
Sesli. He.
Bizi, bizi pek dinlemiyorlar.
Evet.
Çok biliyorlar filan ama birinci kuralı her yerden illaki bir tavuk horoz bulursun. Ama senede iki kere mutlaka aşını yapacaksın aksatmadan.
Veba aşısını yapmak gerekiyor değil mi?
Birinci kural.
Senede e, iki sefer veba aşısını yapmamız gerekiyor.
Evet. Bunu ustaya, ustalara soracaksınız. Nasıl yapılıyor diye. Öyle karambole veteriner söyler.
Evet.
Satayım diye söyler. Öyle değil. Olmuyor öyle. Sonra ölüyor. Hayvanlar ziyan oluyor. İkinci kural, savaşa hazırlayacaksın horozları, e, kanat aşısı aralıkta.
Kanat aşısı dediğin ha, çiçek aşısı.
Çiçek aşısı. Mutlaka onu yapacaksın ama tarihine marihine bakacaksınız.
Ha, şimdi şunu demek istiyorsun sen, güzellik yarışına girecek hayvanları girmeden on beş yirmi gün önce çiçek aşısını yapın ama tarihlerine bakın, tarihi geçmiş olmasın.
Tabii. Tabii.
Yani şimdi bu veba aşısında da aynı, e, tarihi geçmiş aşıları satın alıyorlar veya e, güneşte bir yerde bırakıyorlar, kullanıyorlar, hiçbir faydasını görmüyorlar. Doğru mudur?
Doğru. Şimdi feste görüyoruz. Birçok arkadaşımız ağlıyor. otuz tane horozum öldü. İşte yirmi tane horozum öldü. E, aşı yaptığı halde ölüyor.
Ben de yaptım Mevlüt amca. Şimdi ben üç sefer aşı yaptım bu sene.
Bir hata var.
Şoklanmış hem de buzun yanında suyun içinde açtım kapağını. Üç sefer aşı yaptım.
Onlara bak.
Ocak ayında aldım yavruları, hepsi gitti bu sefer.
Bir hata vardır yani. Aşı üç kere yapıyorsun ölüyorsa bir hata var.
Kümeslerim dezenfektanlı temiz. Benim kümesler hiç de yok.
Şimdi Orhan kardeşimiz şöyle bir şey diyeyim ben sana. Şöyle bir şey söyleyeyim ben sana. Bu şimdi yaptığın aşılarda e, suyun da çok önemi var biliyor musun?
Dayı suyu da ben bakkaldan alıyorum.
Evet, satın, satın, satın su alman gerekiyor.
Tabacana su, ilacı da suyun içinde açıyorum hava almasın diye. Havaya teneffüs bile ettirmeyeceksin o ilacı. Suyun içinde kapağını açıyorum.
Evet.
O şekilde yaptığım halde
Y- yine de
yüz elli beş, yüz elli beş tane hayvanın bu sene telef oldu.
yani aşıların faydasını görmedim diyorsun.
Görmedim, görmedim. Hem de özel getirdim ben ilaçları. Şempi'de Osman Bey'in kullandığı ilaçları getirdim ben bu sene.
Vallahi kardeşim biz de şimdi şöyle e, diyeyim ben size. Şimdi biz İbrahim
Kümeslerimi de haftalık temizliyorum ben sürekli. Her hafta kümesleri temizledim halde.
ya
Veba kümesin pisliğinden gelmez.
yani o e,
Dezenfekte yapıyorum. Dışarıdan da hayvan sokmuyorum.
şimdi Orhan veba e, dışarıdan havayla veya göç hayvanlarının yukarıdan geçerken pislemesiyle geliyor.
Evet.
Şimdi biz e, aşımızı mesela ortak yapıyoruz burada. Çünkü çok olduğu için e, bir aşı bir sürü beş bin hayvana yeterli geliyor.
Yet yetiyor.
Birkaç kişi onu kullanıyoruz. Ee, İbrahim olsun, mesela Murat olsun, burada birkaç horozcu kardeşimizden. Ee, kullandığımız hayvanlarda ama ilk önce, ilk önce dinle, ilk önce
Ben de komşularıma dağıtıyorum da. Evet, evet.
Vitamin veriyoruz bir hafta.
e, vitamin veriyoruz. Hayvanlar güçlensin diye vitamin veriyoruz. Vitaminden sonra bir hafta sonra o vitamini şey yap, hayvanlar güçleniyor.
Gene devam ediyor.
E, o aşıyı veriyorsun. Eğer hayvanlarda rahatsızlık varsa zaten o vitamini vermezsen hafif rahatsızlıkta çabuk ölüyor hayvanlar, anladın mı?
Aynen öyle.
Ondan dolayı önce vitaminini vereceksin, hayvanları güçlendireceksin, sonra veba aşısını yapacaksın. Doğru mudur Mevlüt Usta?
Evet. Şimdi ya sabah erken ya da akşam geç yapacaksın vebayı.
Aşı dediğin zaten sen ehliyetler zehir veren ona ya. Kendin zehirliyorsun.
Ya sabah erken veya akşam geç.
Çünkü güneş, evet, bayat ekmekle suyla karıştırıyorsun, bayat ekmeğe döküyorsun,
Hayvanlar zaten
Evet.
karıyorsun.
vitaminli benim var benim hayvanlarım.
Bir de kuşlar da yesin bahçede.
Vitaminsiz o zaten değil ki hayvanlar.
Oraya gelen kumrular, serçeler de yesin.
Vitaminli hayvanlar. Bakımlı, renkleri güzel.
Abi bunun belli bir saati var ama değil mi?
On, e, tabii onlar da yesin ki kuşlar da veba hastalığı getirmesinler.
Zehirliyormuş.
Onlar çok dikkat etmek lazım.
Yani şimdi sen diyorsun ki fazla şey yaparsan e, kuşlar e, oraya gelen hayvanlar da yesin ki onlar da yani e, yararlansın, hastalanıp bizim hayvanlara bulaştırmasın diyorsun.
Yesinler ya. Tabii. Ya bir bir veba aşısı en az on bin tane hayvan içindir.
beş binlikleri var. E, yirmi binlik, otuz binlik o ilerliyor.
Hepsi var.
En azı en azı beş binlik benim bildiğim.
He. E şimdi üç dört kişi birleşsek çıksa yüz, yüz tane bal çıkıyor. iki yüz tane çıksın.
Yani yani evet evet.
E, bırak kuşlar da yesin.
Yani yesin ve yani yan tarafında konu komşun varsa onlara da verin ki
Dökeceğim bahçene. Onlara da
Yesin, yesin
onlarınkiler de
tabii tabii.
derken onun da belli, belli bir saati var.
şey olsun.
O zaten o aşı canlı bir aşı biliyor musun? Onu iki saat, üç saat, üç saat kullanacaksın.
üç saat, üç saat, iki buçuk, üç saat geçerliliği var.
üç saatten sonra imha edeceksin, kaybedeceksin. Toprağa gömeceksin veya toprağa da hatta. Affedersiniz, logara dökeceksin, kaybolsun yani.
Lama, lama evet.
Normal.
Yani biz,
Bak bu İbrahim kardeşim bu sene e, hiç hayvan öldürmedi maşallah. Hayvanları cin gibi.
İki sefer aşı yaptım. Şimdi en yakında gene yapmam lazım.
Şimdi arkadaşlar
ben İstanbul'da hemen hemen otuz otuz beş sene veya kırk sene bütün arkadaşlarımın horozlarını, tavuklarını ben aşılardım. Çiçek olsun, veba olsun. Biri desin öldü, hastalık geldi. Niye benim yaptıklarım ölmüyor da diğer vatandaşlar yapıyor ölüyor? Bir hata var mutlaka.
ya işte zamanı geçmiş aşıları da veterinerler verebiliyor. Elinde kalmışsa ona dikkat etmek gerekiyor. E, artı şöyle e, bir şey de var.
Ya nasip, nasip işiymiş yani.
Bir de eskiden eskiden mesela biz hastalığı senede bir sefer görürdük.
Ve sene bir seferdi.
Şimdi evet bir seferdi. Şimdi şimdi hastalık gitmiyor arkadaşlar. Şimdi Winflor diye bir e, ilaç var. Winflor biraz pahalı. Veterinerlerde pahalı herhalde iki buçuk milyar iki buçuk kilosu.
Lincoln Spectrum var.
Yani Linkospektin
İşe yarasa
altı yedi yüz lira.
o yarıyor. O Winflor yarıyor. Aşılardan sonra on gün sonra e, onu sularına koyarsanız hayvanlarınız ayda bir sefer bir gün bile verseniz hayvanlarınız hiç rahatsızlanmaz.
Lincoln Spectrum.
Bak buna emin olun. Ben hayvanlarımı o şekilde kurtarıyorum. İbrahim kardeşim de buyur aynısını uyguluyor.
Aynen.
Hayvanlarında hiçbir sıkıntı yok.
dürüst ama çok dürüst veterinerden ilaç alın. Öyle tarihi geçmiş.
E şimdi, şimdi <laughs> veterinerler dürüsttür de şimdi <laughs> bilemez tabii yani şimdi adam belki.
Ee, ikili karma istersin, sıradan bir ilaç veriyor, ha ikili karma.
<laughs> Evet evet yani sıkıntılar olabilir.
Yani dörtlü karma diyorsun, adam veriyor ikili karma. Yani eğer de veriyorsun vebayı, diyor ki gözler mözler bir şey işte krozu olmayacak. E yine oluyor.
Evet. Şimdi Mevlüt Usta o hastalığı anlattık.
Yani
Ee, senin gibi büyük bir ustadan bir de bu damızlık boyuna soruyorlar bazen. Eşlemesini nasıl yapmak lazım? Ben anlattım videolarımızda da. Şimdi Orhan kardeşimle bir söyleşi yapın şöyle. Nasıl bir damızlık kullanmak gerekiyor?
ya arayacaksın, iyisini arayacaksın, iyi tavuk arayacaksın, iyi horoz arayacaksın.
Böyle bir iki dakika onu şey yapalım.
Çünkü kendi çıkardığın yavruyu dövüştürürsen onun bambaşka zevki var.
Müsabakası. E, tabii.
Yani şimdi kendin e, damızlığı kullanıp da kendin yavruyu büyütüp güzellik yarışlarına sokunca onun zevki başka diyorsun. Ben şimdi onu anlıyorum. O mesele değil. Şimdi e, eşlemeyi nasıl, nasıl bir horozu, nasıl bir tavuğa çekmek lazım. Adam, adamlar diyor biz pazardan alıyoruz, iyi yavrular çıkartıyoruz. Öyle bir şey var mı?
Ne? Ne? O zaman herkes pazardan alsın.
Ya, sen ama Akyazı pazarından alıyorum diyorsun devamlı.
Ama seçme.
Ha, sen- <laughs>
Ya Hendekli Metin getiriyor ya da Altındere'den benim ortak.
Ha, usta horozcular yani sana damızlığı getiriyorlar, pazar yerine getiriyorlar. O şekilde pazardan alıyorsun.
He? Orada yakalıyorum onları.
Yoksa aslında pazardan değil yani normalde.
Yok.
Ha, şimdi anlaşıldı.
Abi ustanın sorduğu soruya cevap ver.
He.
Hangi damızlığı kullanıyor? Hangi ta damızlığı takip ediyor? Kaç tane güreşi var? Tavuğun kardeşi kaç tane güreşi var?
Ya.
Adam sana bunu soruyor.
Heh. Onları tıkat takip edeceğim.
Akyazı pazarını sana sormuyor. Metni sana sormuyor.
Öncelikle öncelikle Hint olacak.
O, o espri tabii, o esprisi.
Hint.
Hint'i de tarif etsene, Hint de böyle olacak diye.
Ha, sonradan tertip, sistem, işte şu bu. Ama özellikle Hint olacak.
Hint'in tarifini versene, Hint böyle olacak diye.
Allah Allah, tarifini veriyorsun.
Şimdi tarifi Mevlüt Usta e, anlatacak. Hintliyi demesi, yediği ele hiç bakmayacak, vuracağına bakacak. Yani ben acı yediğim zaman daha iyisini vuracağım ve artı karşılama eli olacak, öyle mi?
Ya her şey olacak işte ya.
Her şey, her şey olacak derken yani atleti külotu olacak hali yok yani şimdi hayvanın e, kravat takmayacak.
Olacak, olacak, olacak.
Yani bu hayvanımız e,
Bir kere altyapın sağlam olacak. Yani kalite tavuğun olacak. Sezon sezon devam ederken illa ki bulursun birinden, bir dostundan.
şimdi yani Hint damızlık işi şansa bağlı, dayalı bir şey değil yani.
Takip.
Damızlığı takip etmek gerekiyor.
Takip.
Önemli olan bu.
Tabii.
Heh, ben onu onu soruyorum sana yani.
Özgeçmişini, özgeçmişini bileceğim.
Heh.
Şimdi gülüyorlar bana bazı yeni arkadaşlar. Teyzesiydi, işte dayısıydı, halasıydı. Yani öncekileri soruyoruz ya.
Evet.
He, ama şimdi öncesini bileceğim. Öncesini bilmezsen boşuna kürek çekersin.
Evet, evet.
Yem on lira.
Evet, her şey pahalandı maalesef.
Her şey. E bunun yanında yumurtası, ilacı tut, bitten tut, fare ilacına kadar masraf.
Ee, her şey masraf. Evet, yaptığın, e, çalıştığın e, emek boşa gidiyor.
Her şekil.
E, o yazık yani. E, paradan da geçiyor insan. Bir yıl bunun şeyi var yani, ceremesi var, emek var.
Emek var. Bir de tavuğun, tavuğun yumurta yiyorsa gagasını kes. Yumurtasını bekle.
İyi tavuk, iyi tavuk parayla alınmaz.
<laughs>
Dostlukla alınır. Adam kendi eliyle beslediği tavuğu sana verecek, alacaksın. Ama sen de dürüst olacaksın.
Yani, yani bir yerde dürüst olmak.
Öyle bu işin içinde öncelik dürüstlük olmak lazım. Dürüst olmazsan
Peki, e, ilacı da söyledik. Bu akşamki e, mevzu ilacı sadece. Sen e, anlatınca bu işte yanlışlık var deyince bir dedim kısa bir video yapalım. Damızlığı tam detaylı gene anlatamadıysak da arkadaşlar e, damızlık işi şansa dayalı değildir. Uzun sürelidir. Damızlığı takip edeceksin. Yani bu güzellik yarışı kazanmış, dedesi kazanmış, amcaları kazanmış, teyzeleri, yani o şekilde takip etmek gerekiyor.
Dayısı kazanmış.
Hiçbir zaman oradan aldım ben de iyi çıkıyor şu bu falan filan, öyle bir şans, lüks yok arkadaşlar.
Yoksa oradan bir tavuk.
Doğru mudur?
Doğrudur, aynen öyle.
Abi şimdi oradan bir horoz, buradan bir tavuk. He tamam damızlıkçıyım olmuyor.
Evet.
Biz yıllarımızı verdik.
Herkese herkese hayırlı akşamlar dilerim.
Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Buyur, buyur, buyur.
Türkiye'nin seksen bir tane vilayeti var. Nerede iyi horoz çıkıyorsa Mevlüt amcam diyor benim damızlıklar diyor.
<laughs> Bu neydi ya?
İşte bak şimdi onu söyleyeceğim.
Bu neydi şimdi?
İşte oradan Mevlüt Usta'nın ismini duyduğunuz zaman tavuğunuza bastır, yumurta alın işte.
Sıkıntı yok diyorsun ya.
Bedavadan damızlık aramanıza gerek yok. Herkese hayırlı akşamlar.
<laughs> Bu da son güzeldi. Evet, espriyle karışık. Herkese hayırlı akşamlar.
İbo da gülüyor kıs kıs.
Evet, İbrahim bizim güler.
Yarın, yarın geliyorum. Tavuğu da hazırla.
Kümes dolu gel.
Nasıl yani?
Kümesin kapısı açıkmış.
Boş boş kümes mi yoksa az önce Orhan kardeşimize dedim kümes sana feda olsun, helal olsun ama kapısı açık, içi boş dedin.
Evet, tamam. Boş boş.
He.
E yani sen kümesi mi vereceksin, içinde bir hayvan yok yani, kümesi veriyor.
Ya onlar getirsin diye söylüyoruz ha.
Ha yani
Abi beni oraya kim gelirse gelsin, güzel bir selam versin. Ben parayla marayla işim olmaz. Sevdiğim insan gelirse başım gözüm üstüne, çantasından birlikte onu hediye ederim.
e şimdi de şimdi
Ama iyi ama kötü şansına.
şimdi yarın on kişi birden gelirse nasıl vereceksin on kişiye birden hayvan?
Şimdi ya on kişi gelmeyeceğine göre sevdiğimiz bir arkadaşımız, herkes horozcu değil ki.
Ha, sevdiğim bir arkadaşa veririm diyor. Arkadaşlar herkes gitmesin. Yani sevmiyorum ben seni der, kapıdan geri döndürür.
E tabi bizim
Ona göre dikkat edin.
şimdi bizde de bizde de imparatorlar olmadığı için herkes gelip istemez.
<laughs> Neyse, herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek ümidiyle hoşça kalın.
Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar.